you mm -hmm. Bana çakal kocaman karada Kafa bile duyduğum her daha derede Aramadım onu ama yanlış anlama Sırf yapılan hep farklı dalgalan Büyümde duramaz canlı canlı ya Vampiri gibisin kanlı kanlı O aşk yaşanır mı kanka kanka ya Dönüyoruz virajı yanlı yanlı ya İmdat imdat yok mu kafamızı yakalayacak Arabayı valeden aldıracak Bu gece ben kullanmayacağım İmdat imdat yok mu kafamızı yakalayacak Arabayı valeden aldıracak Bu gece ben kullanmayacağım Her günü yeni kız farklı pantolon vakti var mı bol Sadece ben işim başka derdi yok Benim gözümde bir farkı kalmıyor Bir daha bir daha diyor bir daha diyor Bir daha yok dedim ama inanmıyor Hayal mayal rüya hatırlıyorum Sana katlanmak bebek bayağı bir zor İmdat imdat yok mu kafamızı yakalayacak Arabayı valeden aldıracak Bu gece ben kullanmayacağım ya, ya. İmdat imdat